Beşiktaş'a bomba düştü. İnanılmaz haber, yeni transfer olabilir. Ama bundan önce son haberleri kaçırmamak için kanalımıza abone olun. Transfer haberleri, Beşiktaş rotayı eski gözdesine çevirdi. Son dakika Beşiktaş transfer haberleri. Ara transfer dönemi çalışmalarını sürdüren Beşiktaş, eski gözdesi için yeniden girişimlere başlayacak. Başkan Hasan Arat'ın da bu transfer için bizzat devreye gireceği öğrenildi. B J K transfer haberleri. Beşiktaş'ta transfer çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor. Takvimde yer alan habere göre transferlerin gecikmesi nedeniyle taraftarlar tarafından eleştirilere maruz kalan yönetimin daha önce de gündemine gelen Portekizli orta saha Renato Sanches için yeniden girişimlere başladığı öğrenildi. Bonservisi P S G'de bulunan ve Roma'da kiralık oynayan yirmi altı yaşındaki yıldız futbolcuyu bu kez kadrosuna katmakta kararlı olan siyah beyazlıların kısa süre içerisinde Fransız ekibine teklif yapması bekleniyor. P S G ile yakın ilişkilere sahip olan Başkan Hasan Arat'ın da Fransız devi ile yapılacak görüşmelerde bizzat yer alacağı gelen haberler arasında. Roma'da bu sezon dokuz maçta forma giyip bir gol atan yıldız futbolcunun İtalyan ekibi ile olan kiralık sözleşmesini feshetmek istediği de gelen bilgiler arasında.